Evet arkadaşlar, Kanada Göç Doktoru kanalıma tekrardan hoş geldiniz.
Kanada Göç Doktoru, bilgi burada, yolun açık, gel otur.
Evet arkadaşlar, bu videoda da bağdaş kurarak böyle yürüyüşe çıkmıştım. Burada canavarlar, sinekler ve arılar beni yemezse video çekiyor olacağız. Evet, bir önceki videoda bahsettiğim gibi bu videoda Kanada'ya kimler gelmemeli? Ondan biraz bahsediyor olacağım. Farklı bir yer bulamadım. Yani şu açımı maruz görün. Evet e, arkadaşlar, birkaç not aldım. Onlara bakarak devam edeceğim. Birincisi arkadaşlar, daha önceki videolarda da bahsettiğim gibi İngilizceniz yeterli değilse veya gelip burada öğrenmeyi düşünüyorsanız, üniversite mezunuysanız veya üniversiteyi bitirip geleceksiniz, mutlaka İngilizceyi öğrenin, öyle gelin yani. En iyi derecede öğrenin. Çünkü İngilizce çok önemli. Ancak burada size bir e, artı puan kazandırmayacak. Yani mükemmel bilmeniz size artı bir puan kazandırmayacak. Yani siz yaptığınız o meslekte, işte iyi olmanız gerekiyor ki bir iş bulasınız, iyi bir iş bulasınız ya da burada bir eğitim alacaksanız üniversitede bile e, İngilizceniz iyi olmadığı takdirde öbür öğrencilerden daha geride kalacaksınız ve sorun yaşayacaksınız. Dolayısıyla İngilizce, yani hani ya gelirim orada öğrenirim ya da B bir seviyesindeyim, gelirim orada ne bileyim bir üniversiteye kabul aldım vesaire, çok zor. Yani gerek yok yani. Daha önce de ben söyledim. Dil okulları Türkiye'de buradan daha ucuz. Burada da devletin sunduğu, kalıcı oturum olanlara sunduğu imkanlar var ya da çalışma izni olanlara sunduğu imkanlar var. Ancak dediğim gibi siz, siz olun. Yurt dışına, hani Amerika'ya, Kanada'ya gitmeden öğrenin. Eğer on dokuz yirmi yaşında değilseniz veya bir delilik gibi ya da bir ne bileyim work and travel gibi gidip bir yolunu, yöntemini bulup kalmayacaksanız İngilizceniz harika olması lazım. Çünkü dediğim gibi o size artı değil, zorunluluk ve oradaki çoğu insanla, iyi bir işte çalışan çoğu insanla aynı seviyeye geleceğiniz bir e, seviyeye getiriyor sadece sizi. İkincisi arkadaşlar, yeteri birikiminizin olmaması ya da maddi olarak hazır gelmemeniz. Şu an dünyada her yerde biliyorsunuz e, bir enflasyon durumu var pandemiden sonra özellikle. Küçük, büyük, Türkiye'deki yüzde ellidir, buradaki yüzde dörttür, beştir. Ama yani beş yıl öncesindeki dünya ile aynı dünyada yaşamıyoruz. Dolayısıyla yaşam masrafları pahalı, çoğu maaşınız kiraya gidecek. Bunları bilerek karar verin. Yani Türkiye'deki sistemle aynı ama dediğim gibi hani belirli bir sistem, doğru düzgün bir sistem kurarsanız, doğru bir işte iyi bir gelecek planlaması yaparsanız tabii ki Amerika'da, Kanada'da daha fazla, daha başarılı olma ihtimaliniz daha yüksek Türkiye'ye nazaran. Dediğim gibi bu eli boş olup sadece eğitimiyle, niteliğiyle bir şey yapmak isteyenlerden, parası olup parasıyla gidip Mogadişu'da da birisi iş kurup başarılı olabilir. Dolayısıyla Türkiye'de iş kurup başarılı olabilir. Dolayısıyla bir yere gitmesine gerek kalmıyor. Dolayısıyla maddi olarak hazırlıklı olmazsanız, cebinizde yeteri kadar para yoksa ülke değiştirmek biraz salaklık olur diyorum. Üçüncü mevzu ise dışa dönük olmanız. Yani Siz bir e, challenge'ın, bir zorluğun, bir competition'ın, bir rekabetin içine atıyorsunuz kendinizi. Diyorsunuz ki ben buradan bir ağacım, e, Gülhane Parkı'ndan söküyorlar. Beni başka bir ülkeye gidiyorum. Başka bir ülkede sıfırdan her şeyi başlıyorum, kuruyorum. Dolayısıyla dışa dönük olmazsanız, Türkçesi biraz e, küfürlü. Yani dolayısıyla nasıl diyeyim ya? Hani işin piçi olmanız lazım yani biraz hani böyle olumlu anlamda e, söylemek istiyorum. Yaptığınız e, işte ya da sektörde biraz daha dediğim gibi işin e, püf noktalarını bilip dışa dönük olmanız gerekiyor. Dışa dönük değilseniz iş görüşmesine eğer hatta o application tracking system'den geçip iş görüşmesine gittiğin zaman bile iş görüşmesinde e, sıkıntı yaşayabilirsin. Dolayısıyla dışa dönük olmanız, sosyal olmanız Kuzey Amerika'da, Kanada'da, Amerika'da size her zaman e, yardımcı olacaktır ve e, sisteminizi kurmanızda, hayatınızı yeniden kurmanızda, şekillendirmenizde size destek sağlayacaktır. Dördüncü husus arkadaşlar, rekabet dediğim gibi yüksek. Dünyanın her yerinden bu ülkelere. Kanada'ya beş yüz bin geliyor, ne bileyim Amerika'ya farklı yöntemlerle yüz bin kişi gidiyordur, iki yüz bin kişi gidiyordur. Yani oradaki insanların kendi iş durumları var, iş değiştirenler var. Kanada'da hali hazırda yaşayıp üniversitesini değiştirip, bölümünü değiştirip size rakip olan kişiler olabiliyor. Dolayısıyla e, rekabet yüksek, rekabet yüksek olduğu için ö, yani öğrendiğiniz o dalda ya da üniversite diplomanızı aldığınız o, o dalda mutlaka en iyisi olmanız gerekiyor. Yani dediğim gibi bu iyi bir e, göç serüvenini yaşamanız için öneriler. Tabii ki hani farklı durumlarda çok eksiden başlayıp çok ne bileyim üniversiteye giden nerede oluyor? O da bir imkan, o da bir fırsat. Yapabilirseniz sıfırdan gidip paranız varsa ya da zorluğuna katlanacaksanız sıfırdan e, üniversite okuyup tekrardan e, bir hayat kurmak istiyorsanız da yapabileceksiniz. Yani onun için enerjiniz varsa o da oluyor. Ama dediğim gibi eğer e, o yaptığınız işte diyelim ki ne bileyim e, I T sektöründesiniz. I T sektöründeyseniz ve sadece bilgisayar programlaması, program, ya programming dillerini biliyorsanız ya da dijital pazarlamadasınız, sadece ne bileyim reklam vermeyi biliyorsanız onlar yetmeyecektir. Yani o alanda her şeyi özellikle günümüzde çağ hızlı değişiyor ve e, özellikle şu an biliyorsunuz yapay zeka ile tüm sektörler yeniden şekilleniyor. Yani önümüzdeki bir yıl, iki yıl, üç yıl, dört yılda her şey çok daha farklı olacak dünyanın her yerinde. E, mesleki anlamda. Dolayısıyla siz de ona e, adapte olup ona göre kendinizi doldurmanız gerekiyor. Yani sadece üniversiteden mezun oldum yetmeyecek. Farklı sertifikasyonlar, ne bileyim I T sektöründeyseniz ne bileyim Microsoft'un sağladığı, Google'un sağladığı, X bir yerin sağladığı sertifikasyonlara bakıp kendinizi güncel tutmanız gerekiyor. Ne bileyim workshoplara, bootcamp'lere katılmanız e, gerekiyor ki bu tabii ki I T sektöründen hani örnek aklıma geldi, öyle örnek verdim. Her alanda aynı şekilde. E, dolayısıyla rekabet yüksek olduğu için Yurt dışına, bu Avrupa'da olabilir, Amerika'da olabilir, Kanada'da olabilir, fark etmiyor. Dolu gelmeniz gerekiyor. Dolu gelmeniz gerekiyor ki o göçmenliğin ilk senesi çetrefilli geçer. Ama onun da seviyesi herkese göre değişir. O çetrefilli geçecek süreyi kısaltmak için, yani kimisi için o bir yıldır, kimisi için iki yıldır, kimisi için iki aydır, üç aydır, dört aydır değişebiliyor bu. Herkesin niteliğine, hazırlıklığına, girişkenliğine, cebindeki paraya göre değişebiliyor. Sonuçta biliyorsunuz paranız azsa psikolojiniz değişecek. Psikolojiniz e, olumsuz etkilenecek. O süreçe odaklanamayacaksınız. Odaklanamayacağınız için de doğru kararlar veremeyeceksiniz. Dolayısıyla bunlar hepsi böyle e, iç içe geçen faktörler yani. İngilizcesi de interwoven diye bir e, kelime. Bir sonraki faktör ise yani on sekiz yaş, on dokuz yaş arası olan e, arkadaşlar liseyi bitirip üniversiteye geçmek istiyor. Ailesinin e, eğitimine, ne bileyim Türkiye'deki özel e, üniversitelere gitmek gidecek. Yani böyle devletinkilere, devlet üniversitelerine gidemeyeceğinden emin ya da ne bileyim sonuçlar açıklandı. Özel bir üniversiteye gidecek. Onun orada özel okumanın yerine e, Kanada'da, yani ailenin tabii ki durumu var ise, yani eğitiminiz için dört sene için bir e, dört milyon, beş milyon bir ev parası harcayacak durumu var ise ya da onun yarısı ya da üçte biri vardır. Siz ilk seneyi kayıt yaptırıyorsunuz. Devamını da gidip orada kendiniz part time çalışıyor. Yani o popoya <laughs> sahipseniz e, onu kendiniz de yapabilirsiniz. Ne bileyim yirmi bin dolarınız vardır, otuz bin dolarınız vardır ya da aile o kadar destek olabiliyor. Dolayısıyla onunla ilk senenizin parası var ise gösterebiliyorsunuz ya da ilk iki senenizin parası varsa devamını gelip kendiniz çalışarak, biraz zorlanarak tabii ki o dört senede hem çalışıp hem okumanız gerekecek. Masraflar yüksek olduğu için ne bileyim bir oda kiralayarak vesaire öyle de geçinebilirsiniz. Ancak dediğim gibi bu sadece on sekiz on dokuz yaş arası insanlar için. Kimisi de lisansı bitirmiş, Türkiye'de halihazırda çalışıyor. Buraya master için de gelebiliyor. Tekseniz bu mantıklı, değilseniz dediğim gibi şöyle oluyor. Gelip birisi burada master alıp tabii ki burada eğitiminizin olup ya da Kanada iş deneyiminiz olmanız e, olumlu bir puan size C V'nizde. Ancak yine burada iş deneyiminizin olması, burada eğitiminizin olmasından bir tık daha değerli gibi geliyor. Yani benim gördüğüm, benim okuduğum bu. Yanlış olabilir. Benim geri bildirimim bu. Dolayısıyla e, mantıken iş bulup çalışıp yanında ne bileyim sektör değiştirecekseniz sektöre, o sektörle, e, o sektörle ilgili bir e, eğitim almanız da e, mümkün. Öyle de onu da yapabilirsiniz ama dediğim gibi genç arkadaşlar, on sekiz on dokuz yaşında olan arkadaşlar biraz durumları var ise direkt basın. Yani bir davet alın, bir kabul alın bir yerden gidip yurt dışında okumanız daha mantıklı olur. Çünkü yirmi iki yirmi üç yaşına geldiğiniz zaman sizin ne bileyim Amerika'dan, Kanada'dan e, bir diplomanız olmuş olacak ve sizin iş bulmanız bizlere nazaran çok daha hızlı olacak. Çünkü eğitiminiz zaten burada ve yirmi iki yaşındasınız ve gençsiniz. Yani gidip üç binle, dört binle başladığınız zaman size çok koymayacak. Çünkü giderleriniz bir ne bileyim evli bir insana nazaran, ne bileyim çocuklu bir insana nazaran çok daha az olacak. Dolayısıyla o da on sekiz on dokuz yaşındaki arkadaşlarımıza bir tavsiye.
Bir sonraki husus ise arkadaşlar sıfırdan başlamak istemeyenler. Sıfırdan başlamak istemeyenler derken ne demek istiyoruz? Dediğim gibi o ağaç misali. Köklerinizden arınıyorsunuz. Doğru herhalde cümle. Geliyorsunuz başka bir ülkeye ve tekrardan ev tutuyorsunuz. Tekrardan ev eşyası alıyorsunuz. Tekrardan iş arıyorsunuz. Ne bileyim, belki yüzüne, yüzüne bile bakmayacağınız, yani siz işveren olsanız işe bile almayacağınız tiplerle gidip iş görüşmesi yapıyorsunuz. Bunlara maruz kalıyorsunuz. Bu özellikle otuz yaş üzeri, otuz otuz beş yaş üzeri olan insanlara batabiliyor. Hafif batıyor ama sallamıyorsun sonuçta, yani dediğim gibi bir e, yola giriyorsun ve orada başarılı olmak istiyorsun ve onun için elinden geleni yapıyorsun. Dolayısıyla sıfırdan başlamak istemiyorsunuz veya gazınız yok ise, isteğiniz yeterli kadar yok ise ve öbür faktörler de dahil ise bence de olduğunuz yerde kalmanız çok daha mantıklı. Ben kendimden bahsedeyim. Ben e, bunların hepsi, yani ne bileyim dışa dönük olmak ya da rekabete hazırlıklı olmak vesaire, bunları psikolojik olarak kendimi hazırlayıp üçüncü, yani ikinci göçümü yaptım. Biliyorsunuz ilk göçüm benim İran'dan Türkiye'ye. Şu an Türkiye'den de Türk vatandaşı olarak da Kanada'ya e, geldim daimi oturumuyla. Dolayısıyla ben bunlara hazırlıklı olmama rağmen insana bazen böyle geliyorlar ya falan filan oluyorsun ama dediğim gibi psikolojik olarak hazırsanız, istekliyseniz ve öbür, öbür koşulları da yerine getiriyorsanız yapabilirsiniz, başarılı olabilirsiniz. Ee, ancak dediğim gibi bir süreç, göç bir süreçtir. İlk seneyi yoktan sayın, cebinizde paranız olsun, öğrenciyseniz, daimi oturumla geliyorsanız ya da farklı vize türleriyle geliyorsanız ilk sene zor ama dediğim gibi bu benim söylediklerim, yani şunu dikkat etmenizi isterim, benim P R'ım var. Yani benim burada evrak, kürek işiyle işim yok. Ben burada hiçbir şey yapmazsam, Türkiye'den de param var diyelim. Ben oturuyorum burada. Sadece Nisan ayı geldiği zaman vergi beyanında sıfır gelir, sıfır gider. Onu beyan ettiğim zaman üç sene sonra ben vatandaş olabiliyorum. Dolayısıyla bu daha P R sahibi olan insanlar. Ancak öğrenci olarak geldiniz, ay bilmem İngilizce I E L T S'ten sekiz almam lazım puanım yükselsin diye ya da ne bileyim Fransızca öğrenmem gerekiyor P R sürecine girmek için. Onlar daha fazla baş ağrısı, mide bulandırıcı ve uzun işler. Ben bu yaşta onları çekemezdim. Türkiye'de zaten dediğim gibi çalışma izni, çalışma izni yenile, onlarla bir kere uğraştığım için o yaşta okeydi. O yaşta bile yıpranıyorsun. Çünkü stresi oluyor. Mesela ben pandemi döneminde Türkiye'deyken pandemi döneminde çalışma iznim yenilenmesi gerekiyordu. Yani iş, işverenimle aram iyi olmasaydı, o da iyi bir insan olmasaydı, beni de sevmeseydi, aynı iş yerinde çalışmamı istemeseydi, pandemi ortasında iş yerleri kapalıyken kimse bir yabancıya gidip çalışma izni almazdı. O streslerden çok geçtiğim için şuna, şunu demek istiyorum. Yani öğrenci olarak geldiğiniz zaman bu geçiş, işte pathway'ler var, onu yapacaksın, bunu yapacaksın. O stresleri de bunun üzerine ekliyorsunuz. Yani dediğim gibi Ben göçle ilgili deneyimim var. Bir kere göç ettiğim için. Kanada'ya daha önce geldim. Bu yanlış anlaşılma olmasın. Bazen böyle gelip Kanada'dan videolar paylaşan insanlara şey gözüyle bakabiliyoruz. Aa işte kendisi gitmiş, kendisi yapacak. Kimse öyle bir durum yok. Türk topluluğu burada artmalı. Türkler çok daha çoğu ülkeden, bak İranlılar ve hani hem İranlıyım hem Türkiye'liyim diye demiyorum ama İranlılar ve Türkiye'liler çok daha düzgün insanlar. Çok daha yani gittikleri yere bak mutfağıyla, kültürüyle renk götüren insanlar. Hani öbür e, ırklardan, ülkelerden bahsetmek istemiyorum ırkçı gibi olur diye ama Türkler ve İranlılar gittikleri yerde çok daha e, nasıl diyeyim ya olumlu anlamda katkıda bulunuyorlar o ülkelere. Bu Amerika olur, Kanada olur, Avrupa olur. Hani bu eskiden e, işçi olarak giden e, babaları, amcaları ve şu an hani ikinci, üçüncü jenerasyon Avrupa'da yaşayan insanlardan bahsediyorum ki onların da çocukları şu an başarılı oluyor vesaire. O bir farklı bir stream, farklı bir göç dalgasıydı. Şu an hani eğitimli olarak e, ya da gidip başka yani sıfırdan eğitimini alan insanlardan bahsediyorum. Dolayısıyla Türkler özellikle yani İranlılar burada evet çok fazla yıllardır İran'dan gelen var. Türkler sayı olarak, nüfus olarak daha düşük ama yine var. Hani hatırı sayılır e, derecede Türk var. Dolayısıyla e, insanın gözü arıyor yani çok, çok daha fazla Türk olsa aslında mesela hani e, olumlu anlamda dediğim gibi e, katkı yapacak iki ülke vatandaşları diyeyim yani çoğunluk en azından yüzde seksen doksan e, aynı şekilde farklı ülkelerden daha farklı güzel renkler kattığımızı düşünüyorum. Hem İranlılar hem e, Türkler olarak ki bunu da söyleyelim. İran zaten yüzde kırkı kırk beşi Türk. Irkçı olmadı inşallah. Neyse. Böyle arkadaşlar bunları dikkate alın. Mutlaka. Dediğim gibi abi tavsiyesi, arkadaş tavsiyesi, video önünüze düşerse izlerseniz, e, sormak istediğiniz soru varsa yazın. Zaman olduğu zaman giriyorum, bakıyorum, cevap vermeye çalışıyorum. Bu dediğim gibi benim hobim. Buradan hani e, para kazanma, yüz bin takipçin yoksa para kazanamazsın zaten doğru düzgün. Dolayısıyla hani öyle bir amacım yok. E, zevk alıyorum konuşmaktan. Ve şu an tekim burada zaten. Dediğim gibi eşim yarın geliyor. Öbür videoları izlediyseniz. Dolayısıyla tek olduğum için de çenem de benim maşallah iyi olduğu için kameraya doğru konuşup çenemi boşaltıyorum diyelim. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Bu söylediklerimi kulağınıza küpe olsun. Dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Kanada'ya gitmek isteyenler, motivasyon ve gerçekler burada. Her hafta yeni videolar, sakın kaçırma. Kanada Göç Doktoru her zaman yanında. Ay o beğen, paylaş.